Ecrin gel. Ecrin.
Kız Ecrin kız. Kader nerede kader?
İki gitti.
He. Sen babaannende mi kalıyorsun?
Hı hı.
İyi. Peki annene gidiyor mu?
Ecrin.
Gidiyor.
Ecrin bak bana. Gel. Ecrin dans et. Ranga de Ecrin.
Nanga, nanga.
Gel.
Gitti. Gitti.
Gel.
Ya.
Kim giydirdi sana bunları?
Hı?
Kim giydirdi?
Şuraya kadar.
Bakayım az. Gel kenara.
Ben de bakacağım.
Şimdi daha bitmedi Ecrin. Gel.
Vallahi gidiyordum abi ha. Paraları bıraktım buraya. Abi yolun ne tarafta senin?
Aa! Hadi ben masayı kaldırayım mı orada?
Ah söyledi biri.
Yürü. Ecrin bak bitiriyorum, tamam mı? Bitiriyorum.